Yeni jenerasyonda e, duvarında kendi, kendisini ona güzel hissettirebilecek, mutlu hissettirebilecek çalışmalar istiyor ve bu çalışmaların aslında özgün çalışmalar olmasını istiyor. Biricik olmasını istiyor. Bu yönüyle e, vefat etmiş bir dedesinin, amcasının veya babasının fotoğrafını değil, o fotoğrafları aslında ajandada saklayıp e, onların yerine bunu doldurmaya çalışıyor. Yani özellikle son jenerasyonlarda ben bunu görüyorum, bunu hissedebiliyorum. Yani bugün hangi gencin odasında işte bir dedesinin, ölmüş bir dedesinin fotoğrafı var ki? Yani bu çalışmalar olmasa dahi, yani biz olmasak dahi böylesi çalışmalarda özellikle üç tane üniversiteli öğrencinin yan yana gelip böylesi güzel çalışmaları, üretime dayalı çalışmaları ortaya çıkartmaları gerçekten de çok çok değerlidir. Toplum adına, sokak adına, mahalle adına, meydan adına, eğitim adına çok çok değerlidir. Çünkü bu denli kısırlaştırılmış bir toplumda e, e, beyinlerin e, tek düze işlenmiş olduğu bir sistem içerisinde e, insanların bir şeyleri üretiyor olması, özgün çalışmalar yürütüyor olması ve bir araya gelip bir üretimle kendilerini meşgul ediyor olmaları e, gerçekten de takdir edilebilecek bir durumdur. E, Benim aslında bu çalışmaların yürütülebilmesi için bu çalışmaların destek görülmesi gerekiyor. İşte toplumun bütün camiasına hitap edebilecek çalışmalar neden herkes tarafından desteklenmesin? Bu da ancak tanınmayla olabiliyor, reklamla olabiliyor, işte fonlanmasıyla veya olabiliyor, hibe edilmesiyle olabiliyor. Ya ben böylesi çalışmaların desteklenmesinin taraftarıyım ve gerekirse bütün sokaklarımızda, bütün mahallelerimizde gençlerimize böyle imkanlar sağlansın ve gençlerimiz gerçekten de böylesi çalışmaları yapabilsinler. Çünkü her insan biriciktir, her insan özgündür. Her insanın yaşantıları vardır, anıları vardır ve bu yaşantılar ve anıları çerçevesinde bir şeyleri üretebilir. Bu da ancak desteklenmeyle olabilir. Bu ancak e, özgüven verilmesiyle, dürtü, dürtülmesiyle aslında olabilecek bir durumdur. Yani gençlerimizin ben Çok çok desteklenmesini istiyorum. Arkadaşlarımın, dostlarımın, benim akranlarımın, üniversiteli arkadaşlarımın desteklenmesini istiyorum. Çünkü hepsinde bir hayal var. Yani hepsini dinlediğimiz vakit, hepsini aslında konuştuğumuz vakit hepsinin istek ve arzuları var. Bu istek ve arzular aslında yerine getirilebilir. Çünkü eğer ki insan bence hayal kurabiliyorsa ve beynini bunun üzerinde yorabiliyorsa bu gerçekleşmeyeceği anlamına elbette gelmiyor.